Yepyeni Free Fire videosundan herkese selamlar, sevgiler arkadaşlar. Bugünkü içeriğimizde ise yine yeni gelecek etkinliklerle karşınızdayız. Zaten başlıktan da görmüş olduğunuz üzere yeni sihirli küp mağazası belli oldu. Onun haricinde ise yeni gelecek olan ifademiz, Mako mağazamız, solmuş çarkımız, web etkinliği, eskilerden otele kıyafetimiz, yine ise eskilerden otel silahlarımız gibi birbirinden farklı etkinliklerimiz olacak. Zaten biliyorsunuz Garena Free Fire üç günden beri etkinlik getirmiyor ve yüksek ihtimalle bundan sonraki süreçlerde de birazdan kanal içerisinde, video içerisinde bahsetmiş olduğum etkinlikler geleceğini düşünüyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ise etkinliklere geçmeden önce bu tarz içerikleri beğeniyorsan eğer ve hali hazır olan küçük kanalımı da büyütmeme destek olmak istiyorsan iki saniyeni ayırıp videoya like atıp kanala abone olabilirsin. İlk öncelikle arkadaşlar eski Scar Otelyesi tekrardan geliyor. Zaten bu etkinlik geldiği zaman sizlerle beraber Scar Nihai devi çıkarmıştık. Yani otelin yedi artı üç Scar'ını çıkardık. Zaten önde bir artı üçü mevcuttu. Yine ise bu etkinlik geldiği zaman yine iki artı beşini ya da yedi artı üç M P kırkını da çıkartabiliriz. Çünkü arkadaşlar içerisinde M P kırk otelye silahları da kesinlikle olacaktır. Evet arkadaşlar, bu etkinlik geldiği zaman da sizlerle beraber burası için de bir elmas harcama yaparız diyelim. Evet, şimdi bir sonraki etkinliğimize gelecek olursak eğer arkadaşlar, biliyorsunuz yine oyun içerisine hiper kitabımız geldi ve yakın zamanda da Evo kıyafet gelecek. Ve yine ise bu Evo kıyafetle beraber bir adet de yumruk desenimiz gelecek. Ve arkadaşlar bu yumruk deseni ise tahminim üzerine iki etkinlikten bir tanesine gelinmesi planlanıyor. İsterseniz size şöyle ilk etkinliğimizi göstereyim. İlk öncelikle yumruk desenimiz bu tarzda bir çark etkinliğine gelme ihtimali var. Zaten arkadaşlar şöyle Mako mağazası içerisine bakacak olursak eğer iki adet büyük ödülümüz olacak. Bir tanesi yumruk, bir tanesi sörf tahtası. Onlar için de sihirli küp falan da yine bu etkinlik içerisinde olacak. Tabi arkadaşlar bu göstermiş olduğum ilk etkinlik Mako mağazasına gelme ihtimali var. Ama aynı şekilde ise bir de ikinci ihtimalimiz var. Bu ikinci ihtimal ise Mako mağazasına göre kazık mı değil mi? Buna siz karar vereceksiniz. Şimdi ise isterseniz sizleri daha fazla bekletmeden diğer etkinliğimize de bir geçelim. Arkadaşlar aynı şekilde bu tarzda bir etkinliğe gelme ihtimali var. Yine içerisinde sadece parçamız ve yüz boyamız, bir de yumruk desenin kendisi olacak. Peki sizce bu etkinlik mi uygun yoksa Mako mağazası mı? Bunu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Bence bu etkinlik daha uygunmuş gibi geliyor. Çünkü Mako mağazasında genellikle en sona çıkartabiliyorsun.
Evet arkadaşlar, bu yumruk desenimiz ise bu iki etkinlikten bir tanesine gelinmesi planlanıyor. Şimdi ise isterseniz bir sonraki etkinliğimiz yani web etkinliğine geçelim isterseniz. Zaten arkadaşlar bu web etkinliği de uzun bir zamandan belli gelmiyordu. Ve tekrardan gelmesi de gerçekten bende nostaljik hisler yarattığını söyleyebilirim. İlk öncelikle arkadaşlar bu mağazamız bu tarzda bir etkinliğe gelecek. Zaten biliyorsunuz buradan direkt elmasınızla çevireceksiniz ve buradaki balonları patlatıp ya direkt bir ödül kazanacaksınız ya da balonların üzerindeki olan puanları kazanaraktan da yine buranın içerisinde bir harcama yapabilirsiniz. Zaten bu etkinlik geldiği zaman da gayet güzel bir etkinlikti. Hatta bu etkinlik gelmesini ben dört gözle bekliyorum diyebilirim. Çünkü arkadaşlar bu geçip de Mako mağazası ya da geçip de solmuş çark gibi çıkma ihtimali düşük olan bir etkinlik değil. Çünkü web etkinlikleri gerçekten tamamen şans üzerine olan bir etkinlik. Hatta buna benzer bir etkinliğimiz Karnaval vardı arkadaşlar, biliyorsunuz etkinliği. Hatta etkinlikte biz altı bin elmas falan harcamıştık. O videoyu izlemek isteyen arkadaşlar için de açıklama kısmına videonun linkini bıraktım. O videomuzu da izleyebilir. Ya dediğim gibi arkadaşlar o etkinlik gayet güzel bir etkinlikti. Yine bu tarzda bir etkinliğin gelmesi de benim için gayet güzel olduğunu söyleyebilirim. Evet, bir sonraki etkinliğimiz ise Stamina One Punch Man. Arkadaşlar biliyorsunuz Stamina etkinliği zamanında gelmişti ve o etkinlikten ben bu pompalıyı çıkarmıştım. Tabii yine etkinlikle beraber de çıkarmak istediğim yine farklı farklı ödüller var. Mesela M dört A bir Genos ya da One Punch Man Stamina'nın pijaması ya da o sarı olan kıyafeti. Gerçekten bunları çıkarmak istiyorum. Tabii arkadaşlar bu etkinlik de geldiği zaman kesinlikle ama kesinlikle sizlerle beraber de bu etkinlik için bir elmas harcaması yaparız. Evet, şimdi başlığı görüp de tıklayan arkadaşlara gelecek olursak eğer, yani Sihirli Küp mağazasına. Arkadaşlar yine bu Sihirli Küp mağazamız içerisinde de oldukça dolu dolu ödüller olacak. Yine ise bu ödüller içerisinde de birbirinden farklı otele bir artı üç kıyafetlerimiz de olacak. İlk öncelikle şöyle ilk kıyafetimize bakacak olursak eğer bu tarzda bir Joker kıyafetimiz geliyor. Yine ise arkadaşlar bunun bir de kız versiyonu, yani bu tarzda bir Joker'imiz daha gelecek. Tabi dediğim gibi yine otele bir artı üçler de olacak. İlk öncelikle arkadaşlar bu tarzda bir otele bir artı üçün erkeği olacak. Tabi yine erkekle beraber de yine bir artı üç olarak bir de kız kıyafetimiz olacak. Erkeği gayet güzel. Aynı şekilde ise arkadaşlar bu otelyenin bir artı üç olan kızı da yine gayet güzel. Hatta kızı erkeğine nazaran kat be kat daha güzel olduğunu söyleyebilirim. Hele ki pantolonuyla, üstüyle, maskesiyle oldukça güzel kombinler yapılabileceğini düşünüyorum. Evet, yine şöyle bakacak olursak eğer Suratsızlar Otelyesi'nden de yine bir artı üç kıyafetimiz mevcut. Yine arkadaşlar bu kıyafetin saçı.
Gerçekten saçıyla çok güzel kombinler yapılır. Hatta geldiği zaman bende yedi artı üçü var. bir artı üçünü de sizlerle beraber alırız. Yine aynı şekilde ise Suratslar Oteli'sinden de bir artı üç kız kıyafetimiz de gelecek. Arkadaşlar bu sihirli küp mağazasında ortalama altı tane, üç tanesi kız, üç tanesi erkek şeklinde bu tarzda bir sihirli küp mağazasına gelecek. Peki bu sihirli küp mağazasına geldiğinde buradan hangi kıyafeti çıkartırsınız? Mavi Joker paketini mi, bir artı üç suratsızlar mı, yoksa diğer bir artı üç otelimiz mi? Bunu da ise lütfen yorumlar kısmına yazın. Evet, videonun en başında bahsetmiş olduğum gibi eskilerden bir otel silahı gelecek. Aynı şekilde ise yine eskilerden de yine bir tane arkadaşlar kıyafet geliyor. Tabi o da ise Kanlay. Arkadaşlar Kanlay ise bu tarzda bir etkinliğe gelinmesi planlanıyor. Yine ise etkinliğe bakacak olursak eğer içerisinde yedi artı üçünden bir artı üçüne kadar tüm Kanlay kostümleri mevcut. Zaten buradaki kıyafetlerin hiçbiri bende yoktur. Muhakkak sizlerle beraber buradan da bir yedi artı üç kıyafeti çıkarmaya çalışırız. Hatta zamanında her ay gelen etkinlik, etkinlik içerisinde geldiği için ben pek de çıkarma gereği duymamıştım açıkçası. Ve tabii bu etkinliğimiz tekrardan gelirse muhakkak ama muhakkak sizlerle beraber bir yedi artı üç çıkartırız diyelim. Evet arkadaşlar, şimdi ise gelelim videonun son etkinliğine. Son etkinliğinde ise yine O B kırk üç güncellemesiyle beraber geleceğini söylemiş olduğum bir ifade gelecek. Tabi arkadaşlar o da bu tarzda bir tava ifadesi olacak. Arkadaşlar bu tava ifadesini ise takım halinde yapabiliyorsunuz. Gerçekten şöyle bakacak olursak eğer gayet de güzel ve hoşuma giden bir ifade oldu. Tabii etkinliğimiz içerisinde sadece bu ifademiz olmayacak. Yine onun haricinde ise bir tane daha ifademiz olacak. Bu tarzda bir ifademiz daha gelecek. Zaten yine bu zamanında bir Mako mağazasına gelmişti. O zaman şansımızı denedik, sizlerle beraber çıkartamamıştık. Yine ise bakacak olursak eğer bu tarzda da bir kıyafetimiz gelecek. Gerçekten kıyafete bakacak olursak erkek kıyafeti olarak gayet güzel. Yani yine bunun da birbirinden farklı ve güzel kombinler yapılabileceğini düşünüyorum. Yine onun alt tarafında ise bu tarzda da bir kız kıyafetimiz olacak. Yine kız kıyafeti de erkek kıyafetiyle aynı şekilde oldukça hoşuma giden bir kız kıyafeti olduğunu söyleyebilirim. Tabi bu kıyafetimizin yanı sıra iki tane de silahımız olacak arkadaşlar. İlki bu tarzda ateş oranı bir, doldurma hızını bir veren bir FAMAS deseni. Diğeri de ise Kar doksan sekiz A S Akademisi olacak. Ve arkadaşlar bu Mako mağazasıyla beraber göstereceğim etkinliklerde bu kadardı. Peki bu etkinlikler içerisinde en çok hangisi hoşunuza gitti? Onu da ise lütfen yorumlar kısmına düşüncelerinizi benimle paylaşın. Evet, bir videomuzun da burada sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Esen kalın, kendinize iyi bakın. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa eğer ve hali hazır olan küçük kanalımızı da büyütmeme destek olmak istiyorsanız iki saniyenizi ayırıp alt taraftan kanala abone olup bildirimleri açarak kanalı büyütmemde destek sağlayabilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.